Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Barbie'nin hikayesini anlatacağız. Burası Barbie'nin evi. Çok güzel. Değil mi? Evet. Elisa ve Kedi Çocuk televizyon seyrediyorlar. Kestane ise oturuyor. Aa, babaları nerede? Burada. İşte burada.
Televizyon seyretmeyi çok seviyorum.
Ben de. Oh. <laughs> Ben seyretmeyi çok seviyorum.
<laughs>
Çocuklar, yarım saat sonra kapatın, olur mu?
Tamam.
Tamam. İşte hayat böyle geçiyordu.
Evet.
Yarım saat dolmuştu. Kedi çocuk ve Elisa kapatmak zorundaydı.
Abi, kapatmamız gerekiyor.
Evet. Ya da hayır, annem fark etmez.
Abi, bu çok yanlış bir davranış.
Doğru diyorsun kardeşim.
Hadi kapatalım. Evet, kapattık artık. Hadi annemin yanına gidelim.
Evet.
Anne, biz şimdi ne yapalım?
Evet anne.
Çocuklar, her şeyi ben size söylemek zorunda değilim. Hadi kendinize bir şey bulun.
Tamam anne.
Tamam anne. Kedi çocuk sınav çekiyordu.
Şınav.
Sınav.
<laughs> Evet, şınav çekiyordu kedi çocuk.
Yüz. Yuhu. Baba ay. Şey. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum.
<laughs> Çocuklar, isterseniz aşağı inip arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Tamam anne. Yuhu. Anne, ben çantamı alıyorum.
Tamam kızım.
Evet, şimdi gidiyoruz. Yuhu.
Ne zaman kedi çocukla Elisa gelecek çok merak ediyorum.
Biz geldik arkadaşlar.
Evet.
Oyuncak getirdin mi peki?
Evet, çantamda bir sürü oyuncaklar var.
Tamam o zaman.
Evet, bakın.
Oo, çok güzel. Toplar da var.
Evet. Bakın, çok güzel. <laughs>
Evet, çok güzeller. Hadi önce top oynayalım.
Tamam.
Tamam.
Herkes takım oluşturdu. Elisa baykuş kızla ve sarı topla.
Kertenkele, kedi çocukla ve turuncu baykuşlu topla. Ve son olarak ise cücük çikolatayla oynayacak. Ve bu ne? Bu ne renk Ege?
Mor.
Evet, mor topla oynayacak. Evet, herkes takım oluşturdu. Hadi bakalım oyuna başlayalım.
Evet, hadi oynayalım. Hoppa.
Hoppa. <laughs> Evet, bu takım toplarıyla oynadılar. Hadi bakalım, öbür takımlar da oynasın tabii.
Hadi. Hay, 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 hay. Gol. Hadi. Gol. Top nerede? Ah, şurada. Hadi gidelim.
Evet, baykuşlu top sağdan çıktı.
Ah, sen kazandın oyunu. Tebrikler. Tebrikler.
Evet, tebrikleşiyorlar şu anda. Çok güzel bir oyun oldu. Ve son olarak da çikolatayla cücük yarışacak. Ve mor topla.
Mor top.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Hadi çikolata gel.
Oynamak istemiyorum ben.
Oynayacaksın.
Hayır, of tamam.
Dur.
Hoppa. Ay. Ben atamıyorum, o yüzden oynamak istemiyorum işte. Ha. Ha. <laughs>
Ha, güzel bir oyun.
Bayağı eğlenceli bir oyunmuş bu da.
Hı hı.
Hop.
Ha ha ha.
Aa, ama sen çok yapıyorsun.
Ha aa.
Ağacı devrildi. Aa. Teyze bize çok kızacak. Abu.
Evet, özür dileriz teyze.
Neyse tamam, hadi bakalım. Ha.
Ha.
Ay. <laughs> Hoppa, tamam. Kabul ettim. Sen oyunu kazandın. Bir sürü gol yaptın.
Evet. Hayır.
Güzel bir oyundu.
Tebrikler.
Tebrikler. <laughs>
Evet, bu grup da tebrikleştiğine göre artık oyunumuza devam edebiliriz.
Bye.
Evet işte. Herkes oturdu ve ne yapacağını düşünüyor. Ne yapsınlar?
Bence oyuncak oynasınlar.
Evet, çok iyi bir fikir. Oyuncak oyunu.
Aklıma bir fikir geldi. Oyuncak oyunu oynayalım.
Evet, evet.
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 Evet, çok güzel olur.
Bir. Bu ne Egeciğim?
Birazcık.
Evet, bir ayıcık.
Ve bir timsah. Çok güzel.
Ve
Ve Ozmo arabası. Çok güzel değil mi Ege?
Evet.
Ve son olarak da bir tavşan. Zıp zıp tavşan. Camdan hem de. Çok güzel değil mi?
Evet.
Hadi oynayalım.
Evet.
Aa, aklıma bir fikir geldi. Biz piknik yapmayacak mıydık?
Aa, evet.
Doğru ya. Hadi piknik yapalım. Evet, örtüyü serdik. Hadi bakalım artık yemekler.
Aa, ben yemek getirmeyi unutmuşum.
Ben kendi hızıyla getirebilirim.
Aa. Aa, neyse artık. Yapacak bir şey yok.
Ben getirebilirim.
Tamam o zaman. Hadi getir o zaman.
Tamam.
Evet, işte koyduk. Çikolata. Bu ne?
Çorba,
Evet, çorba.
tavuk ve
Ve konfleks. Çok güzel oldu.
Bir
Ve bir de su var. Evet, onu unutmuşum.
Ben çikolata yiyeceğim. Benim adım çikolata olduğu için. <laughs> Yum, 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 yum. Çok güzel tadı. Ben ne yesem? Ben konfleks yiyeceğim. Yum, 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 yum.
Ben biraz tavuk yiyeceğim. Çok güzel tavuğun tadı. Nom, nom, nom.
Ben de yiyeceğim.
Tamam, sen de ye cücük.
Ben çorba içeceğim.
Kedi çocuk ise ne yapacak acaba? Ona tek su kaldı.
Ben su içeceğim çünkü benim rengim mavi. Açık mavi.
Güzel mi tadı bari?
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Evet, çok güzel. Evet, çok güzel.
Çocuklar, hadi gelin.
Annem çağır. Annemiz çağırıyor. Hadi gidelim.
Evet, bay bay çocuklar.
Bay bay.
Bay bay.
Evet, işte geldik anne.
Evet anne.
Aferin çocuklar size.
Bu hikaye bu hikayemiz burada sona ermiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.